Merhabalar Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Şimdi birlikte Aralık ayında neler yaşayacaksınız, kartlar bize ne tür mesajlar verecek buna bakacağız. Ben şimdi kartlarımı karıp açacağım. Dilerseniz siz bu kısmı atlayabilirsiniz, sorun değil. Bakalım Aralık ayında Aslan Burcu arkadaşlarımı neler bekliyor? Bu videoyu izleyenler, dinleyenler, benden bir mesaj almayı bekleyenler. Kartlarım Aslan Burcu arkadaşları Aralık ayında neler yaşayacaklar? Aralık ayında sizleri neler bekliyor? Aslan Burcu arkadaşlarım, Aralık ayında sizleri neler bekliyor? Aralık ayı ve Aslan Burcu. Aslan burçları her zaman güçlüdür. Bakalım Aralık ayında bu güç sürüyor mu? Devam mı ediyor? Arkadaşlar, kartların başında Joker yok muydu? Joker vardı değil mi? Destenin en başında Joker vardı. Ve tekrar <laughs> geldi. İşte. Demek ki boşuna değilmiş yani. Bakalım. Hmm. Aslan burçları biraz hareketli bir ay olabilir ki öyle olacağa benziyor. Arkadaşlar şimdi siz zaten her zaman mantık konuşturursunuz. Siz zaten çok duygusal değilsinizdir ve Aralık ayında da aslında mantık konuşturacağınızı ve kendi fikirlerinize sadık kalıp kendi fikirleriniz doğrultusunda hareket edeceğinizi görüyorum. Kendinize değer vereceksiniz. Kendinizi hep güçlü kılacaksınız arkadaşlar ve bu devam edecek. Şimdi bir süredir düşündüğünüz bir şeyler var sizin. Kiminiz için bu maddi konular, maddi kaygılar, bir yerden para bekleme ya da iş güç hayatında e, yükselme isteği veya iş arayışı ya da e, belki de birikim yapıyorsunuz bir şeyler için. Yani para konusu, kariyer konusu hakkında bir takım uğraşınız var, bir şeyler var, bir fikir var. Artık bu maddiyat konusu her neyse elinize bir şeyler geçiyor arkadaşlar. Yani Aralık ayında iş arayanlar iş bulacak. Mevcut işte yükselmek isteyenler yükselecek. Bir yerden para bekleyenler o para elinize geçecek. Maddi anlamda yükselme var. Emeklerin karşılığını alma var. Beklentiniz var bu konuda ve beklenti elinize ulaşıyor arkadaşlar.
E, burada şöyle diyeceğim aslında buna. Şimdi para dörtlüsü. Fikirden caymama, kendi bildiği yoldan caymama, cimri olma. Yani burada aslında para üstüne para. Yani belki de e, Aralık ayında paranızı tutmanız gerekecek. Birikim yapmanız gerekecek. Maddi anlamda işte kenara köşeye para koymanız gerekecek. Belki bir şeyler almak isteyeceksiniz. Paraya ihtiyacınız olacak belki de ama maddi anlamda hem parayı tutma hem de parayı ele geçirme durumu olacak. Belki de duygusal anlamda bile cimrileşeceksiniz. Yani burada aslında biraz ben şeyi görüyorum. Biraz e, sert, belki biraz böyle bir şeyleri kendine saklayan, vermek istemeyen, biraz böyle ben merkezci olan bir hale bürüneceğinizi görüyorum. Belki bunu birilerine karşı yaşayacak olabilirsiniz. Yani birilerine karşı fikirlerinizden, e, isteklerinizden caymayacaksınız. Böyle bir otorite olacaksınız. Ben bildiğimi okurum arkadaşım, yani ben istediğimden vazgeçmem diyeceksiniz. Bir şeyleri koruyacaksınız, koruyacaksınız. Bu kendiniz, belki paranız, pulunuz, bir şeyleri böyle bir sahip çıkma dürtüsü var burada. Ve burada bir yol var. Aslında bu yol şöyledir arkadaşlar. Şimdi kiminiz için burada bir sıkıntı yaşama durumu var. Belki birileri size sıkıntı yaşatacak, birileri sizi üzüp kıracak, kendinizi oldukça kötü hissedeceksiniz ve bu kötü hissetme akabinde ölüm, yani bitiş. Ama bu bitiş sizi korkutmasın çünkü her biten şeyin arkasında bir güneş doğar. Ve sizde de aslında doğuyor şurada. Onu da anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, sizi üzen kıran e, aşk hayatı olabilir, iş hayatı olabilir, fark etmez. Şimdi aslan burçları hepiniz aynı konuyu yaşamıyorsunuz. Şöyle anlatacağım. E, bu durum net olarak Aralık ayında değil. Yani bırakma evet Aralık ayında ama şu kalp, kalp kırıklığı, işte kırılma, üzülme, yıpranma, çok fazla yükü sırtlanma, böyle bitap hissetme durumu, bir süredir böyle bir durum yaşıyorsunuz zaten. Yani bayağı kendinizi yıpranmış hissettiğiniz bir süreç var. Bunu birileri size yaşatmış olabilir, birileri kırmış, üzmüş olabilir sizi ya da hayatın akışı gereği. Hani şurada çok fazla para vardı ya, belki para anlamında, parasal durumlar anlamında belki de yıprandınız, üzüldünüz, kırıldınız. Ama artık bir şeyler geride kalıyor. Yani olumsuz olan bir durumdan ayrılma, uzaklaşma, kaygılardan arınma arkadaşlar. Kaygıları geride bırakacaksınız. Artık böyle çok düşünmeden, böyle çok önüne bakmadan e, ilerleyeceksiniz. Biraz daha keyfi e, ilerleyeceksiniz. Yani şuradaki bütün aslında akış diyor ki sen bir süredir bir şeyler düşünüyorsun.
Kendini sıkıyorsun, geriyorsun. Bir, bir takım konular var seni sıkan ve sen bu olumsuzluklardan uzaklaşacaksın, kaygılardan uzaklaşacaksın. Paraysa durum, para eline geçecek ya da işte iş güç hayatıysa ya da emek harcadıysan ve bir şeyler bekliyorsan olumlu bir süreç. O kaygılardan, olumsuzdan arınma ve bu olumsuzları bırakıp daha böyle kaygısız yollara gitme. Yalnız dikkat edin arkadaşlar, Joker kartı bizi bir yandan da uyarır. Neden uyarır? Joker adım atarken önünde bir uçurum da vardır ve önüne çok bakmaz. Yani çok umursamaz. Hani yolda öylece yürür. Burada dikkat etmeniz gereken şey var ve burada bir köpek dostu var. Yani onu aslında uyarmaya çalışıyor. Çevrenizde sizi uyarmak isteyen insanlar, size akıl vermek isteyen insanlar olabilir Aralık ayında. Onlara danışın. Yani şurada ketum bir kişilik var ya, bu kişiliğe e, çok fazla bürünmeyin. Yani bir şeyleri çok fazla kendinize saklamayın. Olumsuz bir durum varsa kendi içinizde dert ediyorsanız biraz açığa vurun. Yani hep güçlü olmaya çalışmayın. Yani çevrenizden akıl alın. Çevreniz size destek olmak isteyebilir bu süreçte. Onları geri plana atmayın. Duygularınızı açığa vurun biraz. Çok kendi içinizde yaşamayın. Çünkü size destek olmak isteyen insanlar olacak. Ve adım atarken, karar verirken, hani şurada bir bekleme anı ve sonra bir şeyler açığa çıkıyor dedim ya. Bir şeylere karar verirken kart bana der ki tamam, evet hani çok kendini kasma. Zaten evet arınıyorsun artık bir şeylerden ama adım atarken lütfen önünü görerek adım at. Yani sonraki adımını da düşün. Ya da attığın adım seni nereye götürüyor bunu bir düşün. Öyle adımını at. Çünkü atacağın adımlar, vereceğin kararlar, bir şeyleri bitirmek seni uçurumdan da atabilir, seni aydınlığa, güneşe de çıkarabilir. Peki burada ne yapmanız gerekiyor? Burada eğer ki uzunca bir süredir sıkıntılı bir süreç içerisindeyseniz, bunu size bir ortam ya da kişiler yaratıyorsa, kartlar diyor ki sana buralardan uzaklaş, buraları bırak, geride bırak. Bırakırsan kaygısız daha iyi bir yola, yeni bir başlangıca adım atacaksın. Ama sen bir şeylerde takılı kalırsan, diretirsen, aynı süreç içerisinde devam edersen Aralık ayında yine aynı olumsuz durumu yaşarsın. Kendini uçurumdan atarsın yani. Burada aslan burçları birçoğunuz net kararlar alacak ve çoğunuz bitirmek, bir şeyleri bitirmek için. Hatta bu kiminiz için belki de şu e, kasıntı halden artık böyle kendine bir şeyleri dert etmekten, hep kendi içine atmaktan, hep böyle e, her şeyi yönetme dürtüsünden, her şeyi iyileştirme, e, her şey için çaba harcama halinden belki de sıyrılacak. Yani karakterinden belki de artık biraz daha kafam rahat olsun, ben de biraz koy vereyim diyecek. Bir şeyleri bırakacak. Belki de işte olumsuz kişilerden arınacak. Bir şeyleri ama geride bırakıyorsunuz ama bu size kesinlikle iyi gelecek arkadaşlar. Yeni yollara gireceksiniz.
Sıfırlanıyorsunuz aslında. Joker budur. Sıfırlanacaksın bak, bilgin olsun diyor kartlar bana. Hem maddi anlamda gelir var burada, hem olumsuz süreçler geride kalıyor. Yani her anlamda Aralık ayı size sıfırlanmayı vaat ediyor. Belki de yeni yıla sıfırlanarak, sıfırlanarak, yeniye adım atarak, olumsuz süreçlerden, sizi sıkan durumlardan arınarak gireceksiniz arkadaşlar. Yine para üçlüsü, yine yenilik, bakın yine aynı şey çıktı. Bu nedir? Tabii çoğunuz için para üçlüsü yine maddiyattır ki maddiyat çok ağır basıyor. Söz alma, söz verme, yeni işe girme, mevcut işte yükselme ama çoğunuz için bu yeni bir işe girmektir. Maddi anlamda güçlenmektir, ortaklık kurmaktır. Ee, bir söz alma, söz verme durumu var. Tabii üstüne kupa kralı çıktı. Bunu e, göz ardı edemeyiz. Nedir bu? Kiminiz için aşk hayatında yeni bir başlangıç. Söz alma, söz verme. Arkadaşlar bakın. Eğer ki aşk hayatınızda bir süredir sıkıntılar yaşıyorsanız, olumsuz bir süreciniz varsa, kiminiz için artık geride bırakacaksınız bu olumsuz süreci, egale ediyorsunuz ve yeni bir yola giriyorsunuz, yeni bir kişiyle tanışıyorsunuz, yeni bir aşk hayatı. Hatta bu Aralık ayında yeni tanışacağınız insanla tamamen bütünleşmiş hissediyorsunuz her açıdan. Yani bu kişi her açıdan size uyacak. Hatta bu kişi daha duygusal, daha böyle e, sevecen, verici, belki size biraz zıt olabilir. Mesela siz biraz daha mantıksalsınızdır, o daha duygusal karakterdedir. Ama bir kısmınız için, ama bu çok minimaldir söyleyeyim. Olumsuz bir süreç varsa aşk hayatı ile ilgili belki de sıfırdan başlamayı seçeceksiniz ve birbirinize sözler vereceksiniz. Bir değişime gideceksiniz. Ama arkadaşlar bu minimaldir söyleyeyim yani. Hani bu hepiniz için geçerli değildir. Birçoğunuz e, artık aşk hayatını geride bırakıyor olabilir ya da uzun süredir bir birlikteliğiniz yoksa ya ben aşkı geride bıraktım, kimseyle yapamıyorum uzun zamandır, hayatıma düzgün biri girmiyor diyorsanız Aralık ayında e, daha iyi hissedeceğiniz, tamamlandığınızı hissedeceğiniz bir kişi hayatınıza girecek. E, bu yeni bir yol ve sizin için güzel bir yol olacak, bilginiz olsun. Tabii parayı yine gördük. Kiminiz içinse bu yeni başlangıç iş güç hayatında, yani şurayı bıraktıktan sonraki bu geri, arkadaşlar şöyle ben özetleyeyim. Aralık ayında neyi geride bırakıyorsanız olumsuz olan aşk hayatı mı? Yeni bir kişiyle tanışacaksınız, yeni bir aşka yelken açacaksınız. İş hayatı mı? Yeni bir işe başlayacaksınız. İş hayatına yelken açıyorsunuz ama bu sizin için daha iyi ve e, sizi yükseltecek bir durum. Bilginiz olsun.
Aralık ayında iyiye gidiş var. Tabii bu sancılı bir süreç. Hani çok kolay bir süreç değil. Yani kaygılar, stres, maddi anlamda sıkıntılar, beklentiler ama bu kaygılar geride bırakılıyor. Şöyle bir şey de olabilir. Aramızda belki de aşk hayatım iyi gidiyor. Yani çok hani sorun yok ya da iş güç durumunda da tamam hani bir yere kadar gidiyorum ama ya bir takım sıkıntılarım var benim diyorsanız, konu her neyse, genel olarak Aralık ayında bütün sıkıntılar, kaygılar geride kalıyor ve e, beklentiniz neyse olumlu anlamda ileriye doğru yol alıyorsunuz arkadaşlar. Sıfırdan başlangıçlar yapıyorsunuz, bilginiz olsun. Nefes almadan anlattım. <laughs> Bir anda böyle soluksuz anlattım. Umarım size fayda sağlar arkadaşlar. Yani aslan burçları demiştim ya en başında, hep güçlüdür, güçlü olmaya devam edecekler. Evet, ne kadar yıkılsanız da, hani ne kadar sorun, problem yaşasanız da hani bütün olumsuzu yine geride bırakıp yine güçleniyorsunuz arkadaşlar. Yine güçlüsünüz, yine güçlüsünüz her zaman yani. Yorumlarda buluşalım istiyorum. Ee, yorumlarda açılım hakkında fikirlerinizi sunabilirsiniz. İstek öneriniz varsa belirtebilirsiniz. Lütfen abone olmayı ve beni beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.